Merhaba arkadaşlar, OyunaGelmeBro kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar macera kaldığı yerden devam ediyor. FIFA iki bin yirmi birde teknik direktör kariyeri yapacağız. E, dördüncü bölüm olacak bu tabii ki. E, Göztepe'nin başında gencecik bir teknik direktör Eneso Uhse ve Eneso Uze'nin Göztepe'deki maceraları arkadaşlar. Şöyle bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. E, kısaca bir puan cetvelini göstereyim. Evet, puan cetvelimiz böyle arkadaşlar. Alanyaspor, Denizlispor, Fenerbahçe, Gençler Birliği ve Göztepe. Ee, sıralamada işte bir, iki, üç, dört. Biz beşinci sıradayız. üç puanla. Daha sezon yeni başladı. İkinci maçımızı oynayacağız arkadaşlar. Kime karşı oynayacağız onu da göstereceğim şimdi size. Rakibimiz Antalyaspor arkadaşlar. Birazdan kozumuzu paylaşacağız. İyi olan kazanacak. Ve ondan sonra oynayacağımız maç gerçekten e, güzel bir maç olacağını tahmin ediyorum. Galatasaray olacak arkadaşlar. O macerada kanalımızda olacak. Ama şimdilik Antalyaspor'la kozumuzu paylaşacağız. E, bakalım ne yapabileceğiz bilmiyorum ama elimizden geleni yapacağız. Bir de kadromuzu gösterelim arkadaşlar. İşte arkadaşlar on birimiz böyle görünüyor. Ee, biliyorsunuz ki iki transfer yaptık. Ee, birisi Salih Uçan, birisi Emre Mor ve genç yetenek e, gördüğünüz gibi Yasin Demir, o bizim akademimizden, okulumuzdan çıktı arkadaşlar. Önümüzdeki e, sezonlarda tabii ki transfer yapacağız. Belki e, birinci yarı biterse transfer yapmayı düşünüyoruz. E, çünkü UEFA maçlarımız olacağı için takımı güçlendireceğiz ama bütçemiz de belli. E, bütçemize göre transferler yapacağız. Ama tabii ki e, daha birinci sezona çok var bitmesine, onun için hemen şimdi e, Antalyaspor'la maçımıza geçelim. Hadi oyun başlasın. Evet arkadaşlar, birazdan maç başlayacak. Gördüğünüz gibi stat tırıl tıklım dolu. İki taraftar da takımını yalnız bırakmıyor. Ee, gördüğünüz gibi takımlar da e, sahaya geliyorlar. Birazdan iki takımın da on birini göreceğiz. Göztepe'nin on biri arkadaşlar. Yedek kadrosuyla birlikte e, teknik direktör Eneso Uhse başta olmak üzere dört üç üç oynuyorlar.
Antalyaspor'un kadrosu yedekleriyle birlikte başta teknik direktör Ersun Yanal olmak üzere dört iki üç bir oynayacaklar. Tabii e, Nuri Şahin ve Podolski gerçekten büyük kozları Antalyaspor'un. Ve maç başladı arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak? Gazama topu aldı. Emre Mor'a verdi. Emre Mor arkadaşı Salih Uçan'a. Salih Uçan'dan Öztürk. Emir Sönmez. Sönmez'den güzel bir pas. Aydoğdu. Aydoğdu şöyle bir baktı. Oo. Kaptırdı Aydoğdu. Ve şimdi pres yap yapıyor Göztepe'liler. Aman çocuklar. Mükemmelsin Gazama. Mükemmelsin. Topu aldı gidiyor. Mükemmel bir Emre Mor'a ara pası. Emre Mor, Emre Mor, Emre Mor kaptırdı topu. Şahin, Podolski. Gerçekten tehlikeli geliyorlar. Aman aman aman. Şahin'e vurdurtturmayalım. İki takım da istekli başladı. Karşılıklı pres görüyoruz. Nukan, Aydoğdu, Aydoğdu pasını Yasin Demir. Yasin Demir şöyle bir bakıyor. İlerliyor Yasin Demir. Genç yetenek. Mükemmel bir ara pası. Vuruyor, şut. Asfakla out. Enes Uze tabii ki sinirleniyor. Ama gerçekten de güzel vurdu. Kendisi de sinirleniyor tabii. Antalyaspor Göztepe Göztepe'ye gerçekten geçit vermiyor. İşte gördüğünüz gibi Sönmez topu mükemmel aldı. Nukan, Gazama, Gazama Emre Mor'u gördü. Emre Mor pasını gönderiyor. Mükemmel bir kafa ve gol! Mükemmel bir gol arkadaşlar. Mükemmel bir gol izledik.
Emre Mor'dan geliyor asist. Yanlış görmediysem Sönmez kafayla vurdu. Gerçekten mükemmel bir gol. Bir de şu açıdan izleyelim. Kalecinin hiçbir şansı yok. İşte Emre Mor, Yasin Demir. Antalyaspor hücuma kalktı. Gazama, Gazama gerçekten maçın bence kahramanı diyebilirim. Geçit vermiyor. Emre Mor gerçekten çok süratli. Yine geliyor Emre Mor. Tehlikeli geliyor. Mükemmel İdeye vur. İdeye, İdeye, İdeye. Emre Mor'un mükemmel pasına karşılık veremedi. Şimdi Antalya hıp hızlı ilerliyor. Gerçekten gol gelebilir gibi düşünüyorum ama iyi ki kapattık orayı. Eğer o pası erken verseydi yani yüzde yüz bence gol olabilirdi. Ama tabii ki vermemesi bizim açımızdan iyi. İdeye mükemmel bir pas İdeye. İdeye ilerliyor. İdeye şutunu çıkartıyor. Kaleci mükemmel kurtarıyor. Neredeyse ikinci gol geliyordu. Birinci yarı bitti arkadaşlar. Birazdan ikinci yarıda görüşmek üzere. Ve ikinci yarı başladı arkadaşlar. bir sıfır Göztepe önde. Evet, mükemmel top aldık. Evet, istedi, istediği gibi pası gönderemedi Göztepe'li futbolcu. Aman çocuklar. Antalya Sporlular gerçekten baskılı geliyor derken Emir topu aldı, ilerliyor. Emir arayı gördü İdeye'ye. İdeye kime vereyim diye bakıyor. Emre Mor. Emre Mor. Vur Emre Mor. Yapma be. Yapma, senin gibi klas futbolcuya böyle şut yakışır mı ya? Yine Emre Mor. Evet. Mükemmel araya girdik. Ara pası mükemmel. Yine bir pas Emre Mor ve ikinci gol. Emre Mor bu sefer affetmiyor.
Bu sefer affetmiyor. iki sıfır, gerçekten biraz rahatladım. Ve golü bir de şu açıdan izleyelim. Mükemmel paslaşmalar. Yani kalecinin yapacak hiçbir şansı yok. Yani tutamazdı o topu. Çünkü kaleciyi görüyorsunuz, açıyı görüyorsunuz. Yani mükemmel bir şutla takımın işte Enes Uze'nin sevinç gösterisi. Takımı iki sıfır, kendisi de rahatladı. elli beşinci dakikada gelen bir gol. Gerçekten rahatladım diyebilirim. Buradan alacağımız üç puan gerçekten benim için çok önemli. Evet, bir faul. Çünkü e, takımın gücü belli arkadaşlar. Hızı da belli. Yani hızlı koşmuyorlar. E, önümüzdeki maç Galatasaray maçı olacak. Yani Galatasaray'a karşı ne yapabiliriz bilmiyorum. Ama umarım oradan da bir beraberlik çıkartsak. Oo, bir beraberlik çıkarsak iyidir diye düşünüyorum ama Antalyaspor'un gerçekten tehlikeli geldiği anlar. Evet. Bölgeyi iyi kapattık. O güzel çalım, güzel çalım. Bir güzel çalım daha izledik. Aman çocuklar, aman çocuklar. Gerçekten mükemmel iki çalım. Bu hatayı Antalyasporlu futbolcu affetmedi. Yine durumu iki bire getirdiler. Arayı açtık diye sevinirken evet, Enes Uze gerçekten sinirleniyor. Evet. Durum iki bir. Şimdi hata yapmamamız lazım. Görüyorsunuz arkadaşlar, ortayı komple Antalyasporlular kapatmış durumda. Ve biz de bir türlü açı bulamıyoruz. Bakın nereye pas vereceğimi bilemiyorum. Adamlar görünmüyor. Sönmez. Bir şut çıkartabilir derken blok. Lukas Podolski. İşte yine tehlikeli geliyorlar. O topu tutamaması çok güzel oldu arkadaşlar. İşte Emre Mor. Emre Mor mükemmel hareketlerle ilerliyor Emre Mor. Arkadaşlarına bakıyor. Kime vereceğini bilmiyor. Gerçekten Göztepe sporlu futbolcular bir türlü kendini gösteremiyor.
Evet, Yasin Demir. Gelecek vaat eden bir futbolcu. Ara mükemmel. İdeye'den mükemmel hareket. İdeye'ye giriyor. Offside olabilir. Offside mi diye baktım ama hayır, kaleci devam, hani hakem devam dedi. Kaleci tuttu, vurdu. Heyecandan ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Ara pası mükemmel. Emre Mor. yetmiş yedinci dakika. Hata yapmamamız lazım. Öztürk mükemmel aldı topu. Sönmez. Ara pası mükemmel Yasin Demir. Oo, genç futbolcu mükemmel hareketle çalımını attı. Kime vereyim diye bakıyor. Kimse yok. Şutunu çıkartıyor ve gol. Yasin Demir sağına baktı, soluna baktı. Sonunda dedi ki en iyisi mi ben vurayım. Takımını üç bir öne geçirdi. Gerçekten zevkli bir maç oluyor. Çerçeveyi güzel görüyor, güzel vuruyor, klas vuruyor. Genç yetenek Yasin Demir. seksen üçüncü dakikada gelen bir gol. Ee, yani, yani top yuvarlak derler. Daha maç bitmedi. doksan dakika var ama yani seksen dördüncü dakikadayız. Herhalde üç puanı al-, aldık gibi geliyor bana. Evet, bir hatayı affetmiyor Sönmez. Emre Mor'u gördü. Emre Mor gidiyor. Emre Mor'dan mükemmel bir vücut hareketi. Şut! Uuu, direkte patlıyor. Direkte patlıyor. Emre Mor klasını gösterdi. Gerçekten e, Antalyaspor şimdi yani başta gösterdiği baskıyı kuramıyorlar artık. Çünkü tak, yani doksanıncı dakikadayız artık. E, bir şey olacağını zannetmiyorum ama Emre Mor önde, Yasin Demir yine götürüyor. Şöyle bir durdu. Ara pası, bir ara pası daha, gol gelebilir mi? Hayır. Ee, yanlış görmediysem korner olması lazım. Bakalım, bu zannedersem son şans. Gol gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama İde'ye, İde'ye vurdurtturmadılar.
Ve arkadaşlar maç bitti. üç bir Göztepe kazandı. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi puan cetveli. Göztepe lider durumda. beş gol atmış, bir gol yemiş. Ee, puanı altı. Sivasspor çok başarılı. Onlar da iki maçta iki galibiyet alarak altı puanda arkamızdan geliyorlar. E, gördüğünüz gibi dörder puanla Fenerbahçe Başakşehir'i görüyoruz. beşinci sırada da e, Alanyaspor'u görüyoruz. Daha maçın başındayız arkadaşlar. E, bakalım haftaya oynayacağımız maç Galatasaray olacak. Galatasaray karşısında ne yapabiliriz bilmiyorum ama e, onu da göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir oyunun sonuna daha geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şayet gittiyse kardeşlerim, beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalımın büyümesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Beni izlediğinizden dolayı hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Eyvallah, eyvallah.